Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün arkadaşlar pijamaskeliler ile konuşacağız. Pijamaskelileri siz biliyor musunuz, izliyor musunuz, seviyor musunuz? Pijamaskelileri izleyenler, sevenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim açsınlar, bu videoya like atsınlar ve bir de yorum yapsınlar. Bakalım kimler pijamaskelileri seviyormuş. Pijamaskeliler'de en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazın arkadaşlar. Onların gruplarına sızdık arkadaşlar. WhatsApp gruplarına onlara mesaj atacağız ve onlarla birlikte konuşacağız. Pijamaskellere yazıyoruz. Merhaba yazalım. Merhaba. İlk defa pijamaskelleriyle konuşacağız. Pijamaskelilerin profil resmini görüyorsunuz. Bakın kedi çocuk var, baykuş kız var ve kertenkele çocuk var arkadaşlar. Burada resimlerini de görüyoruz. Hepsi grubumuzda şu anda. Yorumlara pijamaskeliler yazan herkese kalp atacağım. Sen kimsin, Romeo mu? Kimsin sen diyorlar. Tabi arkadaşlar beni bilmedikleri için ben bunların gruplarına sızdım arkadaşlar. Sen kimsin, Romeo mu diyorlar. Romeo kim arkadaşlar? Romeo'yu ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu Romeo kötü biri mi acaba? Ben Enes Pala yazalım. Beni tanıyorlar mı acaba? YouTube'dan falan belki YouTube bakıyorlardır, izliyorlardır belki. Arkadaşlar Romeo kim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kötü bir karakter mi? Yoksa arkadaşları mı oluyor pijamaskelerin? Bilmiyorum ben. Siz yorumlara yazın. Nereden bileceğiz diyor. Resmimi mi atayım ya? Resmimi atayım bari şöyle. Çok kötü çıktım ya fotoğrafta. Fotoda çok kötü çıktım. Aga bu resmi atalım bari ama çok kötü çıktım be. Yani gece ninjasıysan diyor. Ya ben Enes Pala'yım diyorum ya. Bana niye inanmıyorsunuz yahu? Tamam inandık diyor. Arkadaşlar pijamaskelileri siz seviyor musunuz? Pijamaskelileri sevenler, izleyenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açsınlar ve bu videoya like atsınlar. Bakalım kimler pijamaskelileri seviyormuş, izliyormuş. Merhaba Enes, adın Enes, Enas mı diyor. Ya ne Enes'i ya? Enes, Enes, Enes Pala, Enes, Enas ne ya? Enas diyor arkadaşlar. Şaka mı yapıyor bu ya? Arkadaşlar pijamaskelileri ben biliyorum biraz ama çok bilmiyorum. Beni bilgilendirirseniz yorumlarda sevinirim. Pijamaskelilerin karakterlerini, en sevdiğiniz pijamaskeliler karakterini yazın. Kedi çocuk var, kertenkele var, baykuş kız var. En çok kimi seviyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ha merhaba, ne istiyorsun bizden diyor. Beni ne istiyorsun bizden? Ben YouTuber'ım diyelim. Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Belki biliyorsunuzdur. Belki biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Belki bir videomu izlemişsinizdir ama bilmiyorum tabii izlediniz mi pijamaskeliler. Arkadaşlar pijamaskeliler bakalım yani pijamaskelilerle bugün bir tanışacağız. Sohbet, muhabbet. Adın ne YouTube'da? Enes Pala ya. Aa bizi bilmiyormuş. Abone ol diyelim. Abone ol. Şu an videodayım. Şu an videodayım. Şu an videodayım. Ben kedi çocuk diyor. Ben de evet ben kedi çocuk.
Kertenkele ve kedi çocuk. Nasılsınız? Ne video mu diyor kedi çocuk. Evet videodayız yani, ne var bunda? Biz videodayız, biz video çekeriz. Sizler de izliyorsunuz arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Destekleriniz gerçekten çok güzel. Hepinize sonsuz kere teşekkür ediyorum. Umarım sizi eğlendirebiliyorumdur. Güzel vakit geçirmenizi sağlıyorumdur. Umarım bu şekilde. İyi baykuş kız diyor. Baykuş kız diyor. Baykuş kız nerede? Baykuş kız yazmıyor arkadaşlar. Baykuş kız nerede? Bakın grupta baykuş kız da var. Görüyorsunuz. Kedi çocuk var. Kedi çocuğun profil resmi böyleymiş. Baykuş kız var böyle. Bir de kertenkele çocuk var. Ama baykuş kız nerede? Baykuş kızı göremedim ben. Sen baykuş kız değil misin diyor. Yahu ben Enes Pala'yım ya. Enes Pala, Enes Pala. Az önce dedim ben Enes Pala'yım diye ya. Ya arkadaşlar bunlar şaka mı yapıyor bize ya? Ben diyorum Enes Pala, ilk bana Romeo musun dedi. Ben dedim Enes Pala, sonra ninja mısın desin dedi. Bir şeyler dediler ama anlamadım. Baykuş kız nerede diyor. Ben de onu soruyorum. <laughs> Ben de onu soruyorum size. Ben de onu soruyorum arkadaşlar. Baykuş kız nerede? Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda pijamaskelilerin karargahına gidelim mi? Pijamaskelilerin karargahına git diyenler bu videoya like atsınlar. Bu videoyu sizlerden 7535 like bekliyorum arkadaşlar. Herkes like atsın. Yapabilir miyiz? Zor gibi arkadaşlar ama siz yaparsınız arkadaşlar. Pala gücümüzü gösterelim. Şu anda gece ninjası ile dövüşüyoruz diyor. Ne? O da ne? O da ne? Gece ninjası ne arkadaşlar? Kötü biri galiba bunlar dövüştüğüne göre. Arkadaşlar yorumlara dediğim gibi bunları yazarsanız sevinirim. Yani kötü karakterleri Omnitrix saatiyle dövebiliriz böyle. <laughs> Güzel bir video olabilir yani. Aa diyor. Allah Allah, ne oldu arkadaşlar? Bu arada aa arkadaşlar, bu da ne? Ne? Arkadaşlar bize bir tane video attılar. Bakın izleyelim mi? İzleyelim mi? İzliyoruz. Bu ne ya?
Kedi çocuk dur. Kertenkele vuruldu. Olamaz baykuş kız bak. Hayır. Bu mümkün olamaz.
O.
Kertenkele, baykuş kız. Orada olduğunuzu biliyorum.
Bu ne arkadaşlar?
Ne oldu orada? Ne oldu orada? Arkadaşlar kertenkele çocuğa bir şeyler oldu. Baykuş kıza bir şeyler oldu. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu orada dedim. Hayır diyor. Ne? Ne? Arkadaşlar neler oldu ya? Şurada demişti gece ninjası ile dövüşüyoruz ya. Kertenkele yaralandı diyor. Oha! Oha! Koşun, yardım edin, yardım edin ona, yardım et ona. Arkadaşlar kertenkele yaralanmış. Ağlıyor kedi çocuk. Olamaz, olamaz, olamaz. Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi dedim arkadaşlar. Ben de gideyim bari yardım edeyim. Ama bunlar neredeydi ya? Bunların mekanı, karargahını bulmamız lazım arkadaşlar. Bir sonraki videoda karargahlarına gidelim mi? Arkadaşlar kertenkele bir şeyler oldu. Baykuş kıza da bir şey oldu galiba. Yok yaralanırsın diyor. Yardım edi. Aa, yardım edi diyor. Yardım edin demek istedi galiba ama tam yazamadı arkadaşlar yaralı olduğu için. Kertenkele çocuk mesaj attı. Oha, oha. Onu yendik diyor. Oh. İyi o zaman ya. Ama hastaneye götürün, hastaneye götürün. Götürün kertenkeleyi, kertenkeleyi. Arkadaşlar kertenkele çocuk yaralı olduğu için hastaneye götürmeleri lazım bence. Kedi çocuk bize kendi resmini attı. Allah Allah, yok iyileşti diyor. He, tamam o zaman. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Baykuş kız nasıl? Baykuş kız ne oldu? Baykuş kıza ne oldu ya arkadaşlar? Baykuş kıza da bir şeyler oldu sanki orada. Allah Allah, çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Baykuş kız kayıp diyor. Yanımızda diyor kedi çocuk. Nasıl ya? Biriniz farklı konuşuyor, biriniz farklı. Arkadaşlar biri yanımızda diyor, biri kayboldu diyor. Bunlar çok garip konuşuyor ya. Bunlar gerçekte de böyle mi arkadaşlar? Ben çizgi filmlerini izlemedim çok fazla ama siz yazın yani, bunlar gerçekte de böyle aralarında nasıl bir şey var ben anlamadım. Çok garip konuşuyorlar sanki ya benimle. Buradaymış diyor. Kertenkelenin telefonu kayıp diyor. Nasıl kayıp olabilir telefonu? Telefonu kayıp olsa yazamaz. Yazamaz mesaj. Yazamaz mesaj.
Ben Romeo diyor. Romeo almış diyor. Ne? Ama kertenkele çocuk yazıyor sanıyordum ben. Arkadaşlar kertenkele çocuk telefonu kayıp olsa yazamaz. Ne? Romeo mu? Ya arkadaşlar neler oluyor? Benim kafam karıştı. Anladınız mı siz ne oldu arkadaşlar? Kertenkele çocuk yazıyor sandım. Sonra kedi çocuk kertenkelenin telefonu kayıp dedi. Ama kertenkele çocuk hala mesaj atıyor. Romeo almış telefonu diyorlar. Oo! Kertenkele çocuk kaçırıldı mı yani? Kertenkeleyi bırak. Kertenkeleyi bırak oradan. Bırak. Arkadaşlar kertenkele çocuk kaçırıldı mı yani? Oha, inanamıyorum. İnanamıyorum. Ben de gece ninjası diyor. Ne? Kedi çocuğa da bir şeyler oldu. Gece ninjası mı? Kedi çocuk. Kertenkele. Kertenkele neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar. Asla kurtaramayacaksınız onu diyor. Bir dakika, Romeo konuştu bir. Ondan sonra ben gece ninjası dedi. Arkadaşlar neler oluyor ben anlayamıyorum ya. Ben anlayamıyorum arkadaşlar. Ha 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 diyor. Bir dakika, galiba kertenkele çocuğu. Gece ninja, kertenkele çocuğu Romeo kaçırdı. Kedi çocuğu da şimdi gece ninjası kaçırdı. Oha! Bekleyin. Geleceğim, kurtaracağım sizi. Kurtaracağım sizi. Gördüğünüz gibi pijama askerlere bir mesaj atalım dedik. Bize video attılar. Garip garip bizimle konuştular. Sonra kertenkele yaralandı, bir şeyler oldu. Ninja'yı yendik dediler. Bir sonraki videoda gidip onları kurtaralım mı arkadaşlar? Onların karargahına git, onları bul diyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Ve kanala abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki pijamaskeliler videosu gelsin mi? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.